Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Geçmiş bayram mübarek olsun. Kirli nerede? Kirli şuralarda bakarız. Hadi gidelim bakalım. Dur önce şu tavuklar bir geçsin karşıya. Bak şimdi Zeus şimdi yamyamlık yapıyor bugünlerde. Allah razı olsun canlar. Bak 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 bak. Edi ile Büdü geliyor bu tarafa. Zeus'un dikkatini çekti. Zeus otur yerine Zeus. Zeus otur yerine Zeus gel buraya. Şş. Zeus. Bir dur çocuğum, bir dur çocuğum. Bir dur çocuğum. Bak bak bak. Arabanın altına. Gel, gel buraya. Geçin canım, siz de geçin o tarafa. Zeus sakın sakın dur. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Siz şöyle bir geçin, ortalık gergin. Şöyle bir geçin. Gel. Gel bırak, karışma gel. Bırak bırak bırak. Yürü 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 yürü. Yürü. La yürü. Babasının ağzına tükürdü. Kediyi satayım mı?
<laughs>
He? Gel lan Zeus.
Ya tesisata niye gitmem biliyor musun?
He.
Servis arabası yok benim, ondan gitmiyorum abi.
Nerede senin bisikletin nerede?
Ya bisikleti onlar iş değil onlara binmek ya. Yoruyor adam abi. Onlara binmek iş değil.
Bak kameraya karşı alerjisi var.
Yok ben, yok kameraya ben şey internete korsun, yok yok.
Yok, internete koymayacağım.
Sen korsun vallahi bak.
Tamam, resim çekiyorum şu anda.
Yok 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 yok.
Şu an resim çekiyorum.
Yok çek hiç boşuna boşuna.
Hadi gidelim kirliye bakalım. Benim Zeus gel buraya gel. Yok sen değil. Zeus gel buraya gel. Gel buraya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Hadi gidelim bir kirliye bakalım. Kirli ne alemde?
Demin buradaydı bir video karşıda. Oğlum. Ne yapıyorsun? Ne geziyorsun burada salakana? He? <laughs> Ne geziyorsun? Hadi gidelim dükkana gidelim gel. Gel. Gelmeyeceğim ben. Niye? He? Burası daha güzel değil mi? Böyle geziyorsun rahat rahat. Çık, araba geliyor. Araba geliyor, dikkat et. Dikkat et, araba geliyor. Kirli hiç istifini bozmuyor ya.
Abi bu kirli var ya abi.
He baba.
Anamızı ağlattı.
Niye kardeş?
Abi dükkanın önünde bir tane kedi bırakmadı.
<laughs>
Anasını satayım var ya abi. Video çekiyor.
Evet dostlar, canlı yayında işte şikayete şahit oldunuz. Ne kardeşim söyle bakayım, derdimiz ne?
Abi dükkanın önünde bir tane bile kedi bırakmadı. Abi tuttuğuna saldırıyor.
Kirli yapmaz öyle kardeş, karıştırmayasın.
Abi eminim abi bu kirli var ya abi.
Bu mu, emin misin? Yok abi, benim çocuğum hayatta böyle bir şey yapmaz. Kurban olayım bak.
Anamızı ağlattı ya.
<laughs> Cansın. Ulan hayallesek bu kadar olmaz.
Vallahi abi. Hadi Allah'a emanet.
<laughs> Görüşürüz dostum, eyvallah. <laughs> Oğlum var ya kirli. Diyecek laf bulamıyorum sana. Yani seni ne kadar iyilemeye çalışsam da artık var ya her tarafa tezgah kurmuşsun la. Lan ne olacak bu işler la? Hadi ben geçiyorum, dükkana geçiyorum. Adama bak ya. Anamızı ağlattı diyor. Dükkanımda bir tane kedi bırakmadı diyor. Kirli gel dükkana. Yazıyor kafasına. <laughs> Kirli tam ev soyu, yemin ederim tam ev soyu ya. Hemen şimdi geldim bir video, şu Zeus nerede? Tavuklarda. Tavuğa çöküyor arkadaş. Adam tuttuğuna çöküyor ya. Vallahi öyle. Ha paşam geldim.
Aldılar eve götürdüler.
Bana mı geldin paşam? Hoş geldin. Merhaba dostum. Gel. Adamı gördün mü nasıl şikayetçi? Abi diyor dükkanda bir tane diyor şey bırakmadı kapını. Buyur kardeşim.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol babacığım.
Abi kedi maması lazım ya.
Kedi maması açık, kapalı.
Kapalı.
Var 750.
Ne kadar bu?
2 kilo, 2 kilo.
Kaç kilo?
550, 2 kilo.
Bu ne abi?
650. Güzeldir bunlar.
Şey, Scottish kedi var bende.
Verebilirsin onu.
Bunu mu verebilirim?
Aha.
Vereyim mi?
Başka başka. Şunlar ne abi?
Dostum 150 somonlu var.
Bunlar açık mı abi?
Hı.
Bir tanesi yavru biliyor musun abi?
Tamam, mesela bunu verebilirsin.
Bu ne? Biraz bundan ver abi bana.
Tamam kardeş.
O yavru kedi de cins ama.
Tamam kardeş, verebilirsin.
He.
Ne kadar olsun?
Kilo ne kadar kilosu abi?
150.
Ver bir kilo abi.
Tamam. Gördünüz değil mi olayı? Adam ayarlasam bu kadar denk gelmez. Abi diyor anamızı ağlattı diyor. Dükkanın önünde bir tane kedi kalmadı. Şimdi 250 kardeş.
Şu kedi evleri ne kadar abi?
Hangileri? Ha 250. Sürekli böyle. Merhabalar, hoş geldin arkadaşlar. Geçmiş bayramımız mübarek olsun.
Başka başka.
Dur bakalım yerindeyse gidelim biraz daha konuşturalım Kirli Efendi'ye. He baba başka?
Diğerinden abi kedi maması açık. Hangisi var?
Bu yediği tavsiye ederim, güzeldir.
Hangisi?
Somonlu o.
Şu mu?
Aha. 180 lira kardeş. Gel kızım ye gel gel. Gel şöyle. Şöyle geç al. Al gel.
Kilosu mu abi?
Al. Hı hı.
Tüy dökmez değil mi kedi bunlar abi?
Yok.
2 kilo ver abi bundan.
Tamam babacığım.
O kirli senin kedin mi abi?
Ha.
Gördüm ben de.
Benim sesim mi? Biraz olabilir ya. Uykusuzum. Bugünlerde biraz dengesiz. Kızım bir dur. Dengesiz geçiyor bugünlerde. Gecemiz farklı, gündüzümüz farklı oldu. Allah sonunu da hayır etsin. Kardeş 2 kilo bundan verdim.
Aynen abi.
Gel kızım, gel yat. Kirli yapma yavrum, yapma kızım, çocuğum yap.
Şu 15 kiloluklar da mama mı abi?
Ha? Onlar çuval. He kızım.
Ne kadar onlar?
O 1000 lira babacan o şekilde ama o, ya bunlarla eşdeğer değil.
Her şeyden değil değil mi bu?
Tabii. Bunlarla eşdeğer değil. Başka isteyen var mı dost?
Başka başka başka. Yok herhalde ya. Ne kadar vereceğim abi?
510 lira abi.
Bir de şunu acaba kediye alsam.
Kirliye şuna bakarsan şu çek.
Aynısı mı?
Hepsi aynı ha. Kaldır yukarı, yukarı kaldır. Yok. Bak.
İçine ne koyabiliriz ki bunlar acaba abi?
Kirliyle düet yapıyoruz ama böyle kirli isterse demin gösterdim şimdi bahçede böyle derdi başka. Ne babacığım?
İçindekiler ne bunlar abi?
Ne o?
Önemli bir şey var ama.
Onlar bir şey değil onlar. Mesela yapmışım bunu fazla kalmış hadi atmışım oraya.
He. İçine ne koyabiliriz ki acaba?
Peluş. Şöyle bak. Gördün mü yerdekini?
He, anladım.
Öyle bir şey örnek veriyorum.
Var mı sende peki ondan?
Ne o?
Peluş.
Yok şu an bende yok. Yani ekstra sattığım bir şey yok ondan.
Hmm.
Battaniye de uydurabilirsin ya.
Sonra bakarız.
Tekrar iyi bayramlar. Hoş geldiniz canlar. Merhabalar. Kirliyi bir daha gösteririm şimdi. Yayını kapatmadan bir daha geçeriz o tarafa.
Ne kadar abi?
510 lira babacığım.
Şöyle 10.
Allah bereket versin kardeşim.
Kaça kadar açsın abi?
Bayram dolayısıyla biraz şeyiz ya.
Normal günde açıksın ama değil mi?
He?
Normal günde açıksın.
Açığım.
Herhalde yeter ya. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Görüşürüz kardeşim. Kesene bereket sağ olasın. Valla gidelim. Kirlinin yanına gidelim şimdi. Dedim ya kirli biraz havasında değil. Daha doğrusu havası değil. Başka havalarda. Şimdi bir arkadaş edinmiş. Torun. Şş. Torun gel buraya gel. Bunu biliyorsunuz. Bu torun getirdi bunu başıma bıraktı böyle gitti. Hiç selam bile vermiyor çocuğa. Zeus nerede acaba? <coughs> Aleykümselam dostum. Şöyle bakalım. Karşıda. Yalanıp duruyor kendi kendine. Şöyle arabanın arkasına gidelim. O kirliye benziyor geçti. Kirli getirdi zaten. Getirdi bana bıraktı gitti. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun erkeğim? Üç senin ağzını yerim ben seni. Oğlum bak ben senin yüzünden dükkanı bıraktım. Gel lan bir dükkana geçelim ha. Geçmeyelim mi? Dükkana geçmeyelim mi? Ha? Seni seviyorum. Seni seviyorum. Adam adam ele bak. Adam adam. Yakışıklı oğlum benim.
Yakışıklı oğlum benim. Babam. Hadi biraz masaj yapayım mı? Yapmayayım mı? <laughs> Dur şu kamerayı çevireyim dur. <coughs> Of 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 rahatladı rahatladı biraz. Bu Graciana nasıl sürüldü? Graciana nasıl sürüldü? Oğlum bir dükkanın önünde geçin, orada oturun, geliyorum ben. Hadi. Erkek. Buraya nasıl sürdü Graciana? Onu söyle bana. Oğlumun hediyesi bak, bunu koparma sakın ha. Tamam mı? Gıdığını yerim senin gıdığını ha. Tamam he he sensin. Sensin. Sensin erkek. Bak Gracian'ı görüyor musun? Arabanın altına girmiş. Çalıştırıyorum ben bu çocuğa. Ekmek parasına, karın tokluğuna çalıştırıyorum. Karın tokluğuna, karın tokluğuna. Değil mi oğlum? He? <laughs> Popoyu vurmayı bekliyor. İşçi öyle şey. Vurayım bir daha. Vurayım. Ah. Bu başı yeşim bunu bu başı. Hadi bir sarıl babaya. Babaya bir sarıl babaya. Babam. Seni seviyorum oğlum. Güzel oğlum benim. Üçkağıtçı oğlum benim. Aslan oğlum benim. Şımarık. Şımarık. Yakışıklı oğlum. Kirli elimi ısırıyorsun, farkında mısın? He? Mutlu musun? Mutlu musun oğlum? Babasının ağzına tükürdüm bunu ya. Bak nasıl sessizliğe büründü, gördün mü? <coughs> Çok duygusal bir çocuk. Gerçekten çok duygusal bir çocuk. Evet çok duygusalsın. Ben senden bahsediyorum. Benim oğlum çok akıllı, çok zeki bir çocuk maşallah. Evet ben de diyorum ki ne yapayım? Kısıtlayamam ki ben bu çocuğu. Onu da kendine göre bir hayatı var. Benim hakkıma mı diyorum? Değil mi oğlum? Ya bu adam gezmek istiyor. Bu adam dolaşmak istiyor. Evet. Ne gördün? Ben geçiyorum. Dükkana geçiyorum. Dükkana geçiyorum. Oğlum. Babam. Geçiyorum. Geliyor musun? He? Erkek.
Vallahi kirliye bilmiyorum aslında fırsat bulamadım bu sene. Yoksam getiririm belki Kıbrıs'a. Kıbrıs'a gidek mi lan? Kıbrıs'a gidek mi Kıbrıs'a? Surata bak surata. Suratını yerim senin suratını. Babanın ağzına tükürürüm senin ha. Çok tatlısın lan. Hadi ben geçiyorum dükkana. Oğlum. Babam. Babam. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Yakışıklı oğlum benim. Güzel oğlum benim. Hadi müşteri gelmiş. Ben geçiyorum dükkana. Geliyor musun? Bunun derdi başka. Ben geçiyorum dükkana. Salakana abi salakana. Yapacak bir şey yok. <coughs> Adamın yapısı bu yani. Bu adamın yapısını değiştiremiyor arkadaşlar. Adam diyor ki beni bırakacaksın kardeşim. Beni kasmayacaksın diyor. Ben istersem gelirim. Ben istersem selam veririm. Yani senin diyor.
Kenan abi.
Efendim.
Mama alacaktım.
Gel hoş geldin. Yani diyor ki ben senin isteklerinde değil diyor. Ben diyor istersem gelirim. Kendimi sevdirmek istersem sevdiririm. Şimdi çoğu dostlar diyor ki işte hani neden sorun yok. Neden işte almıyorsun, neden bakmıyorsun? Kısıtlama şansım yok. Böyle bir adam değil yani. Karakteri sağ olun aslanlarım benim.
Buldum ben buldum.
Ha, abla gelmiş, abla gidiyor söylemiyorsun. Abi size böyle bir dükkan bıraktım abi.
Mama çorbası alacaktım.
Güzel. Heh.
Ödül çorbası mı?
Hay hay. O zaman yayını kapatayım, dostlara veda vereyim. Ondan sonra alalım, tamam mı? Güzel dostlar, sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. İşiniz, gücünüz, bereketiniz, mutluluğunuz, sağlığınız daim olsun. Görüşmek üzere.